Pişt, baksana. Konuşabildin mi patronunla? İçeri aldıracaksın değil mi beni?
Hı hı, konuştum. Genel müdür yapıyorlar seni, hayırlı olsun.
Sen bilirsin. 2 güne içeride olmazsam gider kendim konuşurum.
Gel.
Günaydın Halit Bey.
Günaydın Yıldız. Ben de seni bekliyordum.
Bir şey mi oldu?
Bir olay olmuş.
Olaysız günümüz yok maalesef.
Kardeşinin Ali Yalın'la çalıştığını bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum. Yani daha doğrusu biliyordum da sizin iş ilişkinizi bilmiyordum.
Ne tabii. Kim kiminle iş yapıyor, kiminle ortak, nereden bileceksin? Kardeşin nasıl?
Küstü bana, konuşmuyor.
Senin bir suçun yok ki, niye konuşmuyor?
Sizle ilgili olayların öncesi de olduğu için bana inanmadı. Sizin boşanmanızın sebebini ben zannediyor. Böyle olaylar bize çok ters olduğu için de kıyameti kopardı.
Olmaz öyle şey. Ben konuşurum onunla.
Halit Bey, hiç olur mu öyle şey?
Olur olur. Bunlara katlanmak zorunda değilsin Yıldız. Kimse sana iftira atamaz.
Halit Bey, siz çok iyi birisiniz. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Akşam birlikte gidelim. Kardeşinle konuşmak için, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Zeynep. Gelsene konuşalım.
Odamı topluyorum.
E tamam, bırak sonra toplarsın. Hadi gel lütfen.
Yıldız bak kafam kazan gibi zaten. Konuşmak istemiyorum, tamam mı?
Lütfen Zeynep, konuşmak istiyorum seninle. Bak salona gidiyorum, hadi gel lütfen.
Merhaba Zeynep. Halit Argun ben.
Merhaba.
Yıldız aranızdaki tatsızlıkları anlattı. Ben de bu duruma bir açıklık getirmek istedim. Onun için buradayım.
Anladım. Zahmet etmişsiniz ama bu Yıldız'la benim aramda bir mesele.
Elbette. Ama anlatmama izin verirseniz sevinirim.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Size önce şunu söyleyeyim. Benim Yıldız'la bir ilişkim olmadı. Bu yüzden de boşanmamın nedeni Yıldız olamaz. Size gelip söylenenlerin hiçbiri de doğru değil. Bu sadece boşanmayı hazmedemeyen bir kadının çırpınışları o kadar. Ablanızı suçlamayın.
Halit Bey, Ender Hanım sizin böyle bütün çalışanlarınıza tek tek uğraşıyor mu?
Hayır.
O zaman sizden değil de Yıldız'dan intikam almaya çalışıyor olarak algılamam çok normal değil mi?
Son derece normal.
O zaman bunun altında bir şey olmalı, bir sebep olmalı.
Ben de bunu izah etmeye çalışıyorum size. Ender benden boşanmayı kendine yediremedi. Bir suçlu aradı. Hedefinde de Yıldız vardı. Hepsi bu kadar. Zeynep, size bir şey söylemek istiyorum. Evet, Yıldız'a ilgi duydum. Bunu ona da söyledim. Ama o kabul etmedi. Konu kapandı. Yıldız şu anda çok değer verdiğim bir çalışanım.
Sağ olun, eksik olmayın. Ama yani buraya gelip bana böyle açıklama yapmanız da bana normal gelmiyor.
Bana son derece normal geliyor. Çünkü olan olaylar tamamen benim yüzümden oldu. Yıldız'ın daha fazla üzülmesini istemiyorum.
Teşekkürler buraya kadar geldiğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. O zaman bana müsaade.
Ben sizi geçireyim.
Olur. Memnun oldum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yıldız,
Çok teşekkür ederim Halit Bey.
umarım her şey yoluna girer.
Umarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayakkabılarını çıkar.
Zeyno, beni affettin değil mi?
Üf, Yıldız git başımdan ya.
Hadi bak lütfen. Ya koskoca adam geldi sana açıklama yaptı. Üstelik duyduğunu suçsuz olduğumu da söyledi. E daha ne?
Tamam bir şey demiyorum, suçsuzsun. Anladık.
Peki neden böylesin o zaman?
Bugün şirkete Alihan'ın ablası geldi. Giderken de bana hiç heveslenme dedi.
Aa, yanlış anlamışsındır.
Yok kızım, yanlış anlamadım. Kadın bayağı suratıma tıslayarak söyledi.
Ya Zeynep gerçekten bu olayların sana yansımasını hiç istemiyordum ben. Ama biliyorsun Ender deli yani bizimle uğraşıyor.
Neyse tamam, üzülme sen de artık. Ne yapalım?
Ben bir şekilde bir yolunu bulup düzeltirim bunları. Alihan'la tanışırım, ben anlatırım ona.
Halit'in yaptığı gibi mi?
Çok beyefendiydi ama kabul etti.
Yani kibar adam.
Hı. Ben bir 5 dakika Şengül'e gidiyorum.
Ne alaka ya şimdi?
Ek saçlar gelmiş de onları gösterecek bana. Hadi sen ye. Ben Şengül'de yerim.
Ay bir ek saçımız eksik. Ya iki lokma bir şey yeseydin bari.
Orada yerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.